Arkadaşlar merhaba, bugün TREX oyununu oynayacağız. Az önce oynarken ölmüştüm.
Bunda ses yok mu?
Yok.
E nasıl oyun bu, anlat bakalım.
Ee, kaktüslerin üstünden zıplıyoruz. Eğer çarparsak böyle oluyor.
O mouse'da çek, ortada kalmış.
Bir dakika. Mouse'la da oynayabiliyoruz. Bam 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 bam. Oyunun bug'ını biliyorum ben. Bir dakika çarpayım. Hop. Bug'ını biliyorum. <laughs> Böyle bug'ını bulduğumda ölmüştüm ben. Neyse. Normal oynayacağım artık. Sakın bir şey yapma.
Sol. Aşağı.
Baba sadece zıplıyoruz burada.
Yuk <laughs>
Baba, baba odaklanmamı bozuyorsun. Mim, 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 mim.
Yani dikkatini mi dağıtıyorsun?
Mesela konuşarak dikkatimi dağıtıyoruz. Yeter artık. Oynayacağım bu oyunu.
Şaşırmadın gene.
Bunu görmediniz.